Şimdi haberleri izlerken hep baktım. Dedim ki inşallah benim aklıma geleni söylemezler. <laughs> Çünkü hakikaten de söylemediler. Çok enteresan. Yani o da şu. Arkadaş mülk Allah'ındır, ben emanetçiyim diyor. Ama emaneti sen kullanıyorsun. Hakkı sende. Ve o emaneti ne zaman teslim edeceksin? Hiçbir zaman. Çünkü o emanet miras yoluyla başkalarına geçecek. Gene onlar kullanacak. Ne deniyor? Kıyamet günü gelene kadar emanet sende. Ama kullanıyorsun. Bakın, emanet birine geri alınmak üzere geçici olarak bırakılan, teslim alan kişice korunması gereken eşya, kimse ve benzeri. İkinci anlamı da bir kimse aracılığıyla birine gönderilen para, eşya. Burada kullanım yok. Eğer mülk Allah'ın emaneti ise niye sen kullanıyorsun? O hakkı nereden buluyorsunuz? Allah'ın emaneti. Böyle bir vıcık din istismarı, biliyor musunuz? Bizim Allah'ın emaneti o bize. İyi de bana niye emanet etmiyor mesela? Siz ne yaptınız da Allah size emanet olarak bu kadar mal mülk verdi? Falana niye vermiyor? Feşmekana niye vermiyor? Ve sen kullanıyorsun. Ha bu Allah'ın emaneti. Hiçbir şekilde dokunmuyorsun. Ya da oradan bir geliri meliri varsa onu da işte ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorsun. Anladım. Tamam, emaneti koruyorsun. Emanet falan korumuyorsun kardeşim. Kullanıyorsun. Ve ölünce bu emaneti de iade etmiyorsun. Çoluğuna çocuğuna geçiyor. Onlar eğer koruyabilirlerse emaneti, yani satıp savup da paraya çevirmezlerse, e onlar da verecekler. E kıyamete kadar gidecek bu. Ne güzel iş ya. Ve ama işte buna inanıyor. Adam diyor ki ya bak ne güzel söylüyor. Abi, mülk Allah'ın tabii canım yani. Hiçbir şey bizim değil. Şimdi bu kendi kendini teselli ediyor aslında. Zavallılık. Halk için söylüyorum yani böyle düşünenler. Zavallı bir şekilde diyor ki tabii diyor çok güzel, haklı. İyi de kardeşim bana niye emanet etmiyor diye niye sormuyorsun? Niye hep bu adamlara emanet ediyor? Bakın Allah'ı nasıl kullanıyorlar. Günah değil mi bu?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.